Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nerf Elite iki nokta sıfır Commander R D altı tanıtımını yapıyoruz. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk önce silahımıza geçmeden önce bir kutu tasarımını, e, falan bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bu Nerf size altı tane dart kapasitesi vermesine göre on iki adet dart veriyor. on iki adet dart veriyor arkadaşlar. Arkadaşlar ayrıca kutu tasarımına geçersek, e, iki nokta sıfır Nerf'lerinden bence en güzel Nerf'lerinden bir tanesi. Şöyle arka tasarım falan gerçekten çok güzel. E, şurada gördüğünüz üzere ucuna namlu falan takılabiliyor. Arkasına, e, ayrıyetten bir Nerf'ünüzün bir yedek parçası falan varsa onu takıp, e, böyle omzunuza koyabilirsiniz. E, bu arada bu Nerf'lerin yeni çıkan silahlarında ayrıyetten en az dartına göre iki kat yedek mermi vermesini ben çok hoşuma gidiyor. Mesela on iki tane dart atanlarda yirmi dört tane, e, dart veriyorlar. Bu altı tane atıyor, on iki tane dart veriyorlar. E, tabi bunlar orijinal mermileri değil. Benim önceki silahlarımın mermileri, orijinal mermileri de şurada. Şöyle orijinal mermilerini göstereyim. altı tane bu renkten dart geliyor. Arkadaşlar altı tane de şöyle turkuaz renk dediğimiz böyle bu renklerden geliyor. Şöyle. Yanımda tabi bu kadar var. Arkadaşlar bu isabet oranı gerçekten, e, isabetli bir nerf. Bunu size nasıl göstereyim? Hmm. Şöyle uzağa gideyim, vurayım bunlara. Şu anda üç metre falan uzaktayım ve sıkacağım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar hepsi, e, devrildi. Çok uzakta değilim ama çok yakında da değilim. Böyle gayet güzel bir nerf'ümüz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu nerf'lerde en sevmediğim özelliği. Şurada bir şey var. Bu nerf dart boşaldığında şöyle hemen sıkayım. Bitti, gördüğünüz üzere. Şimdi ben buradaki dartlardan buna takacağım. Hemen şöyle doldurayım. Bir doldurdum. İki doldurdum. Üç doldurdum. Dört doldurdum. Beş doldurdum. Evet, altıyı dolduramıyoruz. Gördüğünüz üzere burada bir şey var. Böyle çevirip dolduruyoruz. Ee, bu çevirip doldurmak da Nerf'e zarar verebilir arkadaşlar. Ee, bu silahta bunu, ee, hiç sevmedim. on üzerinden bir puan verecek olsam gerçekten çok güzel bir Nerf. Sadece burası yüzünden dokuz puan veriyorum. Şöyle hedef falan alıyorum.
Bitti. Hedef aldığınızı bir vuramazsınız, diğerini vurmak garanti arkadaşlar. Garanti. Çok sevdiğim nerflerden bir tanesi. Güncel fiyatı üç yüz T L civarında. Şöyle kutusunu gösterelim. Arkası. Şöyle bir birinci şey dartları dolduruyorsunuz. İkinci şey arkasını çekiyorsunuz. Üçüncü şeyde sıkıyorsunuz. Yani bunu zaten siz de biliyorsunuzdur. Şurada on iki tane dartı var arkadaşlar. Ee, onun haricinde yirmi yedi metre gidiyor. Ee, on iki adet dartı var. altı tane yedek mermisi veriyor. Bu arada nerf'ümüz e, on iki yaş üstü. üç yaş üç yaşından küçük çocuklar için boğulma riski taşıyormuş. on iki yaş üstü ama benim mesela beş yaşındaki kardeşim bununla oynuyor. Yani o kadar da sert bir silah değil açıkçası. Ee, şimdi birazcık daha bunları doldurup ateş edelim. Nerf'ümüzde yani pek gösterecek bir şey yok. Zaten anlamışsınızdır. İşte en sevmediğim özellik bu. Bunu böyle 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 çok oynarsak eğer e, Nerf'e zarar verebiliriz arkadaşlar. Kamera. Oo. Kafa sıktı. Oo, kamera gitti. Dartlarımız bitti arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bu arada kanalımızda abone sayıları gittikçe büyüyor. Ee, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.